Firavun'un cesedi Allahu Teala'nın mucizelerinden biridir. Kıyamete kadar insanlar, cinler ve bütün alemler onu görsün diye Allahu Teala onu muhafaza etmiş, ibret olarak bırakmıştır. Firavun sadece bir kişiye verilen müstakil bir isim değildir. Aksine bu antik Mısır'ın yöneticilerine verilmiş bir ünvandır. Aynı durum Habeşistan'daki yöneticiler için de Necaşi ismiyle ortaya çıkmıştır. Yani onlar da kendi yöneticilerine Necaşi diyordu. Kur'an-ı Kerim'deki Hazreti Musa ve Firavun'un kıssasını hemen herkes bilir. İşte burada geçen Firavun aslında Mısır'ın antik zaman yöneticilerinden sadece bir tanesidir. Ondan önce ve sonra da pek çok Firavun gelip geçmiştir. Firavunlardan bazıları ülkeleri için güzel işler yapmış, başarılı yönetimler sergilemiş. Bunlardan bazıları da Allah'a karşı gelip sapkın ve yanlış politikalar sergilemişlerdir. Buna rağmen hepsi özel mezarlara gömülmüş, yalnızca krallar değil, devlet erkanında bulunan üst düzey yöneticiler de zaman zaman özel mezar ve lahitlerde gömülmüşlerdir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa ve Firavun'un kıssasından bahsedildikten sonra onun nasıl helak olduğundan ve ibret için cesedinin sağ bırakıldığından bahsedilir. Yüce Rabbimiz ayeti kerimesinde şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وَاِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ. İşte bugün senin cesedini kurtaracağız ki senden sonra gelenler için bir ibret olsun. Bununla beraber insanların birçoğu da ayetlerimizden yine de gafildirler. Firavun'un cesedi bugüne kadar çürümemiş bir şekilde sağ kalmış ancak bulunamamıştı. Firavun'un cesedi İngiltere'de British Müzesi'ne rastlantı eseri bulunduktan sonra nakledilmiş ve orada sergilenmek üzere alınmıştı. Secde etmiş bir halde mumyalanmadan önce secde edip kalmış olan ceset görenleri büyük şaşkınlığa çevirmekte. Kur'an'ın haber verdiği, secde edip Allah'a iman ettiğini söylediği ve boğulup helak olduğu yönündeki olaydan sonra ibret için öylece bırakıldı. Bu keşifle ispatlanmış oldu. Bu keşfi bizzat yapan doktorlardan biri Yahudi bir bilim adamıydı. Bu cesedin bu şekilde nasıl çürümeden hala durduğunu merak edip araştırmak istedi. Çünkü cesede baktıkça hayret ediyor. Diğer Firavun cesetleri bu şekilde değildi. Acaba bunda değişik olan bu etken sebepler neden kaynaklanıyor diye araştırma yapmaya başladı. Bu cesedin sağ eli sol elin üzerini kapatmış, secde vaziyetinde duran cesedin tüm organlarının tam olduğu, hatta başındaki sararmış saçları ile sakallarının var olduğu görülmüştür. Cesedin En hayret verici özelliği ise mumyalanmamış olmasıdır. Bilindiği gibi mumyalanmış cesetlerin iç organlarının bazıları çıkarılmış ve ilaçlanmış durumdadır. Bu cesedin Kur'an'da bahsedilen Firavun cesedine ait olmasının en büyük işaretlerinden biri de bu beden sahibinin boğularak öldüğünü, kaburgalarının su altında kırılmasıdır. Zira Firavun Kızıldeniz'in tam ortasında askerleriyle beraber suyun büyük dalgalarıyla ortada kalıp boğulmuştur ve bu sert dalgalar kaburgalarını kırmıştır. Ceset üzerinde kayıtlara geçmeden usulsüz bir şekilde inceleme yapan bir Yahudi doktor bu durumun kimse tarafından duyulmaması için ciddi miktarlar ödemişti. Kendisini sağlama aldıktan sonra yaptığı incelemelerde cesedin önceden mumyalanıp mumyalanmadığını anlamaya çalıştı. Aylarca yürüttüğü çalışmalarda tüm çaba ve gayretleri beklediği gibi bir sonuca ulaşmasını sağlamamıştı. Nitekim bu Firavun'un cesedinin daha önce mumyalanmadığı bir insan elinin bile değmediğini anlamıştı. Bu onu derinden sarsmış, neler yapacağını anlamamıştı. Başlangıçta kendisinin başarısız olduğunu düşünerek bu çalışmaların hatalı sonuç verdiğini düşünmüşse de Kur'an-ı Kerim'in anlattığı Hazreti Musa ve Firavun kıssasını inceledikten sonra Allah'ın Kur'an'da vermiş olduğu haberin birebir bununla örtüştüğünü anlamıştı. Büyük bir şok yaşayan adam heyecan içerisinde bu durumu Müslüman bilim adamlarına açmış, onların bunu onayladığını görünce tekbir ve tehliller getirerek İslam'a girdiğini duyurmuştu. Ne kadar Allah'a şükrettiyse de kani olmayan adam Umre'ye giderek Allah'ı ve göndermiş olduğu son dini öğrenmeye çalışmış, Arapça öğrenerek dini daha iyi özümsemeye çalışmıştı. Bir gün kendisine gelen bir hoca ona Yahudilere benzediğini söylemiş. Adam da buna şaşırarak gülümsemiş ve eskiden Yahudi olduğunu söylemişti. Bunun üzerine şaşıran adam sebebini sormuş. Yaşadığı olayı onun ağzından baştan sona dinlemişti. Hoca efendi duyduğu şeyler karşısında şok olmuş, asırlardır bulunamayan Firavun cesedinin şu anda British Müzesi'nde bulunduğu Yahudi bir bilgin tarafından incelenip mucizesinin ispatlandığını öğrenmişti. Çok sevinen hoca ona bolca hayır duada bulunup anlattığı bu olayı herkese anlatmak için izin istedi. Doktor bunda bir beis görmediğini, dilediği kimseye anlatabileceğini söyledi. Hoca efendi o günden sonra gördüğü herkese bu olayı anlatmaya ve insanları British Müzesi'nde bulunan bu mucizeyi insanlara göstererek onları dine davet etmeyi, Allah'ın zahir ettiği ayeti herkese tebliğ etmeyi kendisine görev edinmişti. O günden sonra bu olay dilden dile aktarılarak gelmiş, internetin yaygınlaşmaya başladığı bu dönemde internet üzerinden hızlıca yayılmaya devam etmiştir. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri ayetlerinden, işaretlerinden gafil olanlardan eylemesin. Allahu Teala bu dünya hayatında nice kavimler ile, nice insanlar ile bizlere ibretler, Örnekler, misaller teşkil etmiştir. Allahu Teala ibret alıp kendisine hakkıyla yönelmeyi bizlere nasip eylesin. Hatalardan ve günahlardan muhafazakar olunup helale, sünnet-i seniyeye hakkıyla ittiba etmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Şüphesiz Yüce Allah Celle Celaluhu her şeyin en iyisini bilendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, âl ve ashabına salat ve selam olsun.